Evet hocam.
Allah'ın sıfatlarına gelince tabii ki bunu her Müslümanın, bunu her kimsenin, her mükellef olan kimsenin kalbinde bunlara iman etmesi farzdır.
Mükellef olan.
Farz-ı ayn'dır.
Evet.
Yani her mükellef kimsenin bunları kalbinde e, iman etmesi farz-ı ayn'dır. Ama sırasıyla ezberlemek, el-vücud, el-vahdaniye, bu şekilde sırasıyla ezberlemek bu farz-ı kifaye ilimlerindendir. Ama manalarına e, iman etmek, manalarında, manalarına iman etmek her mükellef için farz-ı ayn'dır. Neden? Çünkü bir sıfatın tersine itikad ederse o insan Müslümanlardan değildir.
Evet.
Bir sıfatın tersine itikad ederse, yani dese ki Allah yoktur, o insan Müslüman değildir.
Hayır.
Dese ki Allah tek değildir. Tabii ki de Allah birdir dediğimiz zaman, tektir denildiği zaman, yani eşi benzeri ortağı olmadığı anlamında birdir.
Otomatik. Evet.
Dese ki Allah her şeyi görmez, her şeyi işitmez, her şeyi bilmez. Bu ne demektir?
Acizliği.
Allah'a acizliği nispet etmiş demektir. Yani Allah'a iman etmiş değildir. Bu sıfatların tersine iman etmiştir. Onun için alimler dediler ki bu sıfatların kişinin kalpte iman etmesi farz-ı ayn ilimdendir. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın sıfatlarını öğretmek için çokça çaba harcamıştır sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu.
on üç yıl, on üç yıl La ilahe illallah'ın manasını öğretmiştir. Namaz yaklaşık olarak üç buçuk yıl sonra, ona vahiy indikten üç buçuk yıl sonra farz kılındı. Oruç hicretin ikinci yılında farz kılındı. Hac daha sonra farz kılındı. Onun için ee, bu sıfatları çokça Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğretmeye çalışmıştır.
Sallallahu.
Bu sıfatlar Kur'an-ı Kerim'de ya lafzan ya da manen bildirilmiştir. Ya lafzan ya da manen bildirilmiştir.
Evet.